Beraber Hello Neighbor oynayacağız.
Evet arkadaşlar, şu an birinci bölümündeyiz.
Evet arkadaşlar, çocuk koşuyor topunu almak için.
Evet, biz koşuyoruz şu an.
Evet.
Koş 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 koş. Arkadaşlar, şimdi ben bu oyunu ilk defa oynadığım için, yani ilk defa oynamadım da bir yerde oynadım ama çok güzel bir oyun. Çocuğa ne oluyor ya? Aha. Arkadaşlar. Hello Neighbor ne yapıyor orada? Arkadaşlar. Çocuk oradan gidiyor. Gidiyor. Evet arkadaşlar.
Gidiyor.
Hey. Çocuk vardı. Ödüm koptu birden. Hello Neighbor görmesin bizi ya. Kaçamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kaçamıyorum.
Eyvah.
Arkadaşlar.
İlk bölümden
Arkadaşlar. Korkulu ev. Ay. O neydi arkadaşlar? Başladım şimdi arkadaşlar.
arkadaşlar bizi yakalamış buraya. Pis Hello Neighbor niye atıyor bizi?
60. Şimdi arkadaşlar. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ne oluyor?
Birisini arıyor galiba.
Uy. Arkadaşlar.
Şurada mı?
Burada gibi geldi. İlk önce şöyle bir yukarıdan anahtarı alalım. Şunu alalım. Arkadaşlar sesim çıkmıyorsa bu kadar çıkabiliyor yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Sesim...
Araba anahtarı alacaksın. Ondan sonra arabanın bagajını açacaksın.
Evet, mıknatısı alacağız.
Oradan mıknatısı alacaksın.
Allah bizi gördü.
Gördün mü? Hani nerede?
Dın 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 diye sesler geliyor. Şuradan camı kıralım. Heh. Alalım.
Umarım gelmez.
Ben daha önce bunun videosunu izledim, o yüzden çok biliyorum. Hello Neighbor mı geliyor? Arkadaşlar ne oluyor? Şuradan anahtarımızı alalım.
Bu odayı açmak için bu arada.
Biliyorum.
Nisan benden bu arada iyi bilemez. <gasps> Diye ses çıkarmaz.
Çatısını mı kırmış?
Evet, çatısı kırık. Şimdi açalım anahtarımızla.
Yapmak nasıl?
Mıknatısla arka bahçeye doğru gitmemiz lazım.
Arka bahçede kuzenim çok yakalanıyordu arkadaşlar. Kuzenim de oynuyor bu oyunu.
Evet, Nisan'ın. Hello Neighbor beni görmez.
Arkadaşlar bu arada benim kanılıma da abone olabilirsiniz.
Evet, benim kanalımda abone olmayı unutmayın bu arada. Ay ne yaptım ben ya?
Yeni başladı bu arada Ecrin. Daha yeni kanal kurdu.
Evet, ilk defa kanal kurduğum için biraz Nisa benden daha çok biliyor.
Evet arkadaşlar, Nisa Oyunda kanalıma da abone olabilirsiniz.
Evet, şuradan bunun ismi neydi?
Anahtar. Bunlar muslukları yapmak için.
Çık hemen. Şuradan açalım. Bu çok basit oldu bu arada. Allah, düştüm. Şimdi bir tanesini bırakmak zorundayız. Çünkü anahtarımız var. Şu mıknatısı bırakarak sandalyeyi alalım. Şimdi, ne yapıyorum ben ya? Heh. Bak oldu birden oyunda. Sesleri duydunuz değil mi arkadaşlar? Duymadıysanız yuh diyeceğim gerçekten. Neyse. Allah, olur olur. Bu arada Hello Neighbor bizi hiç görmedi.
Birazdan görürse.
Şaş.
Ne oldu?
<gasps>
Geliyor, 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 geliyor.
Kaç arkadaşlar?
Arkana bile bakmadan kaç.
Niye bakayım? <laughs> Baktım işte.
Baktın ama.
Ne?
Hello neighbor, hello neighbor.
Ne oldu? Kafasına bir kutu atayım mı?
Kutu atsana bir tane al.
Yok ya, elim dolu.
Elimdeki mıknatısı al.
Anahtarı açtıktan sonra bir kutu alıp atıp sonra girerim bodruma. Hadi aferin. Aferin sana tatlışım. Ne dedim ben ya? Demeseydim keşke. Kazım Usta. Sen niye bu kadar sinirlisin? Sinirli olduğun için mi sinirlisin? <laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Git Hello Neighbor, git. Git. Tut işini. <laughs>
Evet. İş. Bodrum'a
Ya banyo yapsın ya. Burada olmasın. Orada yok. Başka nerede olabilir? Burada uyuyor mu? Ya bari uyusun. Ya ne yapıyor bu o zaman?
Bir geliyormuş bir de.
Diye bir ses duydum. Acaba bahçede mi?
Bilmiyorum.
Bahçelere bir bakayım.
Orada. Orada yatak odasında gördüm. Yatak odasında. Ya. Yatak odasında.
Arkadaşlar içime bir korku bastı birden.
Yatak odasındaydı en son.
Yok. Yok ya. Bu orada yoksa nerede?
Yatak odasında birisini gördüm.
Ya. Ay! Arkadaşlar ödüm koptu.
Ana. Benim de. Öyle bir geldi ki.
Bu arada dediğim gibi Nisa Çimen'in de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben kırmızı anahtarı açmak istiyorum. Git git. Ya hala görüyor ya. Arkadaşlar ya. Sen gitsene sen ya. Hadi. O sporunu yap. Sporunu yap sen. Sen sporunu yap. Aferin. Aferin koçum.
Bence aferin demek için biraz gerçek.
Ben de biraz geç konuştum. Ay. Arkadaşlar. Aç çabuk. Oh. Biraz her şey hızlı oldu. Burada ne var? Burada ne var?
O da var.
Bence bunu ikinci kanalım yani ikinci videomda çekelim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.